Burada mı oynayalım? Otur buraya, buraya otur.
Hadi bunu da.
Arabalarımızı burada mı sürelim bir de? Hadi sürelim.
Ya bunu da olma. Ben bunu da.
Tamam. Ay Doruk gidiyor. Doruk, Doruk. Denize gidiyor kamyonun. Yakala. Ay, tek başına kaldı burada.
Da da.
Hı.
Up.
Oturdun mu?
Hadi bu.
Koy bakalım. Attın mı? Doruk, Doruk gidiyor, Doruk yakala, yakala, yakala.
Da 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 da.
Bakalım bu gidecek mi? Ha, bu da gitti ama o duruyor burada. Çakıldı kaldı. Bu gidemiyor. Küçüğü gitti de büyüğü gidemiyor anneciğim. Bak. İçine doldur.
Anne. Anne.
Kumlara bak ya.
Anne bunun olsun.
Ha. Benim mi olsun?
Bundan da bunu da oldu. Ben de bunu da.
Tamam.
Ya bu da oldu.
Tamam, dolduralım.
Anne bana da oldu bu ya. Anne bu da oldu da.
Tamam.
Ben de bunu da oldu.
Hadi bakalım. Çok güzel.
Hadi ben de ona.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Ben de ona.
Ben de mi oynayayım?
Buna.
Ne yapıyorsun sen burada? Oyuncaklarını bir göster bakalım bana.
Bu da senin olsun. Bu anne bunu ona.
Tamam.
Öyle doğdu.
Öyle mi yapayım?
Bu yap.
Oo, hadi bakalım.
Yaptı.
Kepçeyle doldurduk ve döktük.
Şimdi ben de bunu.
Yine döküyorum Doruk. Göstereyim böyle bak. Dur dur dur. Gel anneciğim.
Bunu. Anne bunu doğdum.
Ay dökemedim ama ya.
Anne ben bunu ona.
Bununla mı oynayayım? Tamam. Dökelim böyle.
Bunu. Bunu bu.
Kamyonumuza koyalım. Küçük kamyon senin mi?
Bu da.
Tırmık nerede tırmık?
Ya.
Bak burada. Tırmığın burada.
Ya ben de ben ne kadar doğmayı.
Tırmıkla kaz bakalım kumları.
Lazım lazım. Ne dedim?
Tamam, ben sana su getireyim mi?
Bu ne de?
Getireyim mi anneciğim sana su?
Bir şey.
Tamam bekle bak şimdi. Ver, ver bana şunu. Dur bakalım şuraları alayım. Şunu alayım bakayım bir. Bekle Doruk. Evet, su alacağım şimdi Doruk'a. Alalım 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 alalım. Ay sudan alalım. Geliyor dalgalar geliyor. Doruk sana su getirdim. Gel annem gel. Doruk sen de mi geldin? Telefonu.
Ay çok kötü, çok felaket derecede dalgalar var. Getirdim. Hadi dökelim bakalım. Hadi bakalım. Döktüm. Dökelim mi buraya?
Anne hadi bunu da
Dök. Huhu. Sulara bakın. Onu da mı döktün? <clears throat> Doruk ya baksana ikisi de çamur oldu. Ne yapacaksın annem bunu? Kuma döktük. Onu da dökelim. Evet. Evet arkadaşlar biz Doruk'la oyunumuzu devam ediyoruz. Bakın.
Ben de bunu oynayayım.
Tamam.
Ben de bunu oynayayım.
Ver bakalım. Bununla da böyle dökelim ama ben bununla oynayacağım. Sonra videomu sonlandıracağım.
Yok ben bunu oynayayım.
Onunla mı oynayayım?
Bunu bunu.
Tamam ama bir şey deneyeceğim. Bekle bir dakika. Bununla bir şey deneyeceğim Doruk. Bakalım alınabiliyor mu? Bak buna döktüm. Gördün mü?
Yok ben bunu da.
Tamam bununla yapalım. Bakın göstereyim böyle. Doruk'un oyuncakları. Oo, Doruk harika. Hadi bakalım.
Anne, orasını da döktüm.
Tamam. Döktün mü? Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Doruk el salla.
Baba.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.